Araba da bu. Otomatik vites. Bu araba yedi kişilik. E, arkaya iki kişi. Öne üç, oraya da beş. Yalnız biz bunu, e, bu koltuklar tamamen içeri giriyor ve şu bagaj kısmıyla takılabiliyormuş. Bu koltuklar da öne gidiyor. Bunları ben ölçtüm. Arkadan e, öne kadar yüz yirmi santim, tavan boyu yüz on, arabanın kendi genişliği de yüz on santim. yüz on dokuz bin kilometrede.
Bence bu araba güzel. Hı hı.